Evet, Alanya maçı öncesi ve Sergen Yalçın'ın teknik direktör olarak ikinci kez gelişiyle ilgili bir gündem yorumu yapalım. Ama onun öncesinde giden oyuncular var biliyorsunuz takımdan. Chamberlain gibi nihayet koparılan bir oyuncu Beşiktaş'tan bağ olarak. Onun dışında Musrati'nin gideceği konuşuluyor. Hatta gitti Musrati Verona'ya. Hulsten'in bizim Amir Hadzovic'i alacağı söyleniyor. Büyük ihtimal o da olacak. Arroyo'da Cruzeiro ile ilgili bir görüşme var. Aynı zamanda da Onana'nın muhtemelen büyük ihtimal bitti. Genova transferi söz konusu. Bu arada Svensson Karagümrük'le ilgili birkaç duyum var ama kesin mi o bilinmiyor. Ama Rashica'nın da tabii nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum ismi. Rashika'da denen var, Rashitsa denen var. Büyük ihtimal Rashitsa'dır. Rashitsa'nın da henüz bir talibi yok gibi. Takımdan da herhalde gitmek istemiyormuş diye duydum. Şimdi dolayısıyla Sergen'in elinde artık kadro daha da netleşiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bazı Twitter'da veya sosyal medyada gördüğüm troller var. Yok bu hazırlanmış bir tezgah. Yok yerli teknik adam lobisi Sergen'i getirmeye çalışıyor falan. Yani şimdi yerli teknik adam lobisi mi Ole'ye geçen sene Rize'yle berabere kaldı dedi kendi sahanda. 9 kişilik Konya'ya yenil dedi. 10 kişilik Antep'e yenil dedi. Evinde Alanya'yı yeneme dedi. Bu mu yerli lobi? Yerli lobi mi dedi teknik direktör lobisi Shakhtar'dan 2 maçta 6 gol yediye? Ya da yerli teknik adam lobisi mi dedi? Ya da onlar mı yaptı Ole'ye bir operasyonda Luzern Spor gibi çok bir mahalle takımına benzeyen bir takımın ki yetenekli olsalar ileri ucu biz 5-6 yerdik. O ayrı bir konu. Ona ikinci maçta kendi sahanda beşli bir savunma önlerinde Ndidi altılı bir savunmayla çık diye hiç atak yapama diye bunu yerli teknik adam lobisi mi dedi? Hayır. Yani bu tamamen Ole'nin oyun sisteminin bir büyük takıma uymadığı yönünde. Adam uymuyor. Ha diyeceksiniz ki Manchester United, evet Manchester'da Ole'ye bir deneme amaçlı aldı. Ole Mourinho'nun yerine gelmişti. İkinci süreçte biraz takıma uyum sağladı göründü ama eleştiriler hala söz konusuydu. Sadece Manchester biraz skor alıyordu. Yani bazı maçları kazanıyordu. Ligde ikinci oldu, tutundu falan. Ama yine kontratak oynatıyordu. Ha, Ole'nin asıl kovulduğu, Aralık'taki kovulduğu sezonda ise artık kontratak futbolu yemedi. En son Watford'dan yediği 4 taneyle Ole kovuldu. Yani Ole bu aslında. Kimsenin Ole'ye yediği yok. Adamın oynattığı sistem takım büyük küçük fark etmiyor, kontratak. İsterse ligin 15. ile oynasın, küme düşenle oynasın, 3 alt ligden takımla oynasın ki hazırlık maçlarında gördük. Kontratak. Adamın hayatında yaptığı başka bir şey yok. Kadro kadro diyenlere de söyleyeyim. Ole kovulduğunda elinde 911 milyon euroluk Manchester United kadrosu vardı. Eğer sen 911 milyonluk kadroya hala kontratak oynatıyorsan senin ipini çekerler kardeşim. Aynısı Beşiktaş'ta da oldu. Beşiktaş Böyle kontratak oynayacak takım değil. Saldırır ama atamaz. Saldırır ama kontradan yer ama saldırır. Beşiktaş çünkü liginin büyük takımıdır. Neyse günümüze dönersek. Sergen Yalçın Alanya. Kesinlikle Beşiktaş'ın bir büyük takım hüviyetinde oynayacağı kesin. Ha maçı Beşiktaş kazanır kaybeder. Onu bilemeyiz. Maç içindeki enstantaneler belirleyecek onu. Ama bir büyük takım hüviyetinde oynayacağına şüphe yok. Ben özellikle Rafa Silva'nın Sergen Yalçın tarafından sol kanatta değerlendirileceğini düşünüyorum. Bunun sebebi de şu. Bizim elimizde kanat oyuncusu yok, yok, yok değil. Var. Rafa Silva arkadaşlar. Çünkü Rafa Silva özellikle Beşiktaş'a gelmeden önceki dönemine bakarsak yaklaşık 82 maç ya da 83 olması lazım. Hücumcu orta saha şeklinde oynuyor. Ama 170 maç ya da 160 küsur maç sol kanat oynuyor. Yani iki katı kadar. Ve sol kanatta da inanılmaz çift tane rakamlara ulaşıyor. Aslında Rafa Silva bir sol kanat oyuncusudur. Bu kadar basit. Bizim elimizde aslında kanat oyuncusu var. Ama nedendir ki bilinmiyor. Kimse Rafa'yı orada denemeyi düşünmedi. Aynı Rashica'nın sağ bekte düşünülmediği gibi. Herhalde bir maç oynamıştı. Orada da çok iyi oynamıştı. Ve biz inadına onu orada deniyoruz. Ha bu arada Rashica'nın asıl mevkide sağ kanat, sağ bek değil, sağ kanat da değil, sol ve orta sahadır. Hani Hull City'de mi ya da İngiltere'de, herhalde Hull'dan gelmişti. Hani orada sol kanat oynarken Kosova milli takımında benim bildiğim kadarıyla da hücumcu orta saha oynuyordu. Ama biz onu sağ kanada koyuyoruz. Neyse günümüze gelirsek Sergen'in kesinlikle Sergen Hoca'nın hücum deneyeceğini düşünüyorum. Bu şaşmaz. Dediğim gibi başarılı olmayacağımızı bilmiyorum ama ben kazanacağımızı düşünüyorum. Abraham'ın da bu verimi artacaktır. Orkun rakip kaleye daha yaklaşacaktır. Ama yine de savunma zaafı vereceğimizi tahmin ediyorum. Svensson oynamayıp ki umarım oynamaz. Orada Taylan oynar. Ama bizim göbek ikilimizde Paulista'nın sakatlığından ötürü orada Emirhan Banko. Ama Emirhan'ın yanına kimi koyup koymayacağımızı bilmiyoruz. Umarım Tayyip Talha olmaz bu tercih. Ha Necip koyabilir mi? Umarım Necip de olmaz. Yeni aldığımız Calo'yu ben koymasını isterim. Ama hazır değildir. Antrenman eksiği vardır bilemem. Orada muhtemelen bu gidişata göre Emirhan'la Necip denenebilir. Belki Tayyip Talha'ya güveniyordur. Onu deneyebilir. Hiç istemesem de. Yani dolayısıyla bugün güzel bir maç bizi bekliyor. En azından Beşiktaşlı'nın 8 kişiyle 7 kişiyle savunma yapmadığı bir takım göreceğiz. Akşam için Sergen Hoca'ya da başarılar diliyorum camia adına. Umarım güzel bir 3 puanla oradan döneriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.